Katladığımız zaman sekiz kat oluyor ya arkadaşlar. Ben o sekiz katı bir daha katlıyorum. on altı kat yapıyorum. on altı kat yapınca türbanı bağladığınız zaman şuraya bir tane e, ben tek kullanımlık havlu kullanıyorum. Kesiyorum, kullanıyorum. Türbanı da şu şekil buradan monte ettiğiniz zaman türbanın önü çok güzel durur. Üstüne drapelerinizi çok rahat yapabilirsiniz. Yani buraya mutlaka boyunluk kullanın. Tek kullanımlık bir havlu. Çünkü hayal tül kaşındırır. E, işte tahriş olmasın diye ha, havlu kullandığınız zaman çok rahat oluyor. Türbanı direkt yapıyoruz. Ama ben şu an türbanı yüz, e, kapatmayacağım. Arkadan yapacağım için bunun üstüne model yapacağım. Zemin hayal tül. İkinci parçam aynı tona yakın e, esnek tül. Bozuk drapelerde biliyorsunuz biz hep esnek kullanıyoruz. Esnek tülü ölçüsü şu kadar. Kesiyoruz. Bozuk drape yapıyoruz. Belli belirsiz drape dediğimiz bozuk drape. Yumuşak. Aradaki fark kontrol edebilirsiniz. Hayal tül serttir biraz. Bozuk drape yapmak çok zor oluyor bir hayal tülde. Esnek tül yumuşaktır. Şöyle çektiğin zaman çok rahat oturur. Fatih Hocam tutar mısın?
Arkadaşlar sizden ricam maskelerinizi takın. Bakın bu çok önemli. Gerçekten umursayın. Allah korusun. Yani maske gerçekten koruyor.
Tutayım ya. Hocam maske getirin.
E, alın lütfen çünkü sosyal mesafeyi zaten şu an bazı arkadaşlarımız koruyamadığı için geçen gün doktoru dinledim. Evet, maske takılıyken her türlü selfie bile yapılabilirsiniz diyor. Ama bu mutlaka kapalı olacak ağız ve burun. Sizin sağlığınızı söylüyorum. Lütfen takalım ki sonra ileride sorun yaşamayalım.
İğneyi kilitlerken mutlaka sağlam kilitleyin. Eğer sağlam kilitlemediğiniz zaman atar kumaşı. İkinci parçamı tekrar kullanıyorum. Bunu daha ince de kullanabilirsiniz. Şu şekil. Tok durmasını istiyorsanız da şu şekil kalın da kullanabilirsiniz. Ve bunu sararken arkadaşlar çok çekmeyin lastik gibi. Çünkü çok çektiğiniz zaman müşteri daha sonra rahatsız olur. Kan dolaşımı durur, Allah muhafaza. Daha önce bir tane müşterim bana söyledi, nişanbaşı başka yerde yapmış. Kız neredeyse bayılıyormuş, sıkıntı yaşamış. Onlara dikkat edin. Çünkü lastik gibidir bu.
Geri kalanı sarma yaparak bitireceğim. Sarma modeli gibi olacak biraz. Bu sefer bir tık uzun kesiyorum. Hatta şunu ortadan bölelim yarısını. Bu modellerde sadece türban üç metre yeterli geliyor. Ama duvak falan kullanacaksanız en ideal ölçü dört metredir. beş metre de isteyebilirsiniz. Duvak uzun istiyorsa. E, yere kadar duvak istiyorsa da hayal tül için bu geçerli. Biz yedi metre istiyoruz. Şimdi şuradan bitiriyorum. Burada normalde ben kılçık kullanıyorum. Fatih Hocam kılçığımı alabilir miyim? Çünkü iğne atma riski yüksektir. Kılçığı da atarken arkadaşlar öyle gizemli atacaksınız ki kılçığınız bile gözükmesin. Mümkün olduğu kadar gizlemeye çalışın. İkinci parçamı alabilir miyim hocam? İkinci parçamı tersinden kullanıyorum. Bu sarmada e, yanınızda çırak olduğu zaman daha rahat oluyor. Gerçekten birinin yardım etmesi lazım. Atıyor çünkü. Tut Fatih Hocam. Öbür parçamı sararak şekil.
Bir metre hayal tülden ufak bir duvak yaptım. Başını eğebilir misin bir tane? Normalde bunları kesmem lazım ama keseyim ben hocam makası. Çünkü kaba durunca güzel durmaz. Duvağımı takarken parçamın görünmemesi için arkadaşlar alttan şu şekil kilitleyebilirsiniz veya üstten şu şekil kilitleyebilirsiniz. Ha, sizin elinizde olan bir şey.